Biz bir sivil toplum örgütüyüz. Yani normal bir motosiklet kulübü değiliz.
Bağdat Caddesi'nde sadece klasik otomobiller yoktu.
Binlerce motosikletli Cumhuriyet'in 98. yıl dönümünü kutlamak için Cumhuriyet korteji oluşturdu. Ellerinde salladıkları bayraklar ve motosikletlerine taktıkları ay yıldızlı bayraklarla Bağdat Caddesi'nden yola çıktılar.
Tamamen sivil toplum örgütü. Tüm motosiklet kulüplerinin bir araya geldiği, bir çatı altında toplandığı ve dertlerimizi, sorunlarımızı gerekli mercilere duyurabileceğimiz bir sivil toplum örgütü olduğu için buradaki davranışlarımız da, kişisel davranışlarımız da bizim için çok önemli. Birçok kişiye de örnek olmamız gereken bir toplum örgütüdür. O yüzden diğer kulüplerden çok farklı. Amaçlarımız öncelikli olarak motosiklet kullanıcılarının güvenliği, trafikteki güvenliği. Yine onların sorunları. Aynı zamanda çocuk ve kadın istismarına karşı çok ses getirmeye çalışıyoruz. Onlar bizim için çok önemli.
Bizler günümüzde çok yaşanmaya başlanan, her gün medyadan takip ettiğimiz, içimizi sızlatan istismar ve taciz olaylarında farkındalık yaratmak ve istismara uğrayan bir yavrumuzun nezdinde tepkimizi göstermek amacıyla buraya gelen motosiklet kullanıcılarıyız.
Sokak hayvanları yine keza öyle. Ve bunun gibi aslında tüm toplumun dertlerini dile getirmeye çalışan bir sivil toplum örgütüyüz. Resmi bayramlarımızda toplu sürüşlerimiz bu vazgeçilmezimizdir. Bunları yapıyoruz. Birçok motosiklet kulüplerinin de desteğiyle bu kanserli çocuklarımıza yine sivil toplum örgütü olarak Türkiye Motosiklet Platformu üzerinden destekler vermekteyiz.
Dolayısıyla yani motosikletçiler olarak bütün sosyal sorumluluk projelerinde vatandaşı, toplumu rahatsız eden ne varsa onlarla beraber bizler de bir adım atmaya çalışıyoruz. Türkiye Motosiklet Platformu olarak Yaşamak Güzeldir çalıştayını yaptık.
Arkadaşlar biz büyük bir aileyiz. Sizlerle birlikte daha da büyüyoruz. Hepinize geldiğiniz için çok teşekkür ederim.
Özellikle başta kuryeler olmak üzere tüm motosiklet kullananların öncelikle sorunlarını gündeme getirmek. O sorunları gündeme getirirken bir taraftan da o sorunları çözebileceğimiz kurumları da bir taraftan oraya getirmekti bizim niyetimiz.
Ve kimi zaman da haber değeri yok denilen sokağın çocuklarıyız.
Türkiye'de sosyal toplum kuruluşu olmak hem zor hem kolay. Yani ilgilendiğiniz alanla alakalı, konunuzla alakalı bazen çok yandaş toplayabiliyorsunuz. Bazen de konunuz toplum tarafından itici geliyorsa tabii ki yandaş veya sizi destekleyen insanları bulamıyorsunuz. Ama biz Türkiye Motosiklet Platformu olarak, yani temelimizde motosikletçiler ve motosiklet camiasının sorunları olduğu için hemen hemen Türkiye'de yollarda araba kullanan herkes motosikletçilerin yollarda gördüğü, çektiği sorunları, dertleri hemen hemen biliyorlar. Sivil toplum kuruluşu olarak Yollarda veya işte hani bu tip konuşmalarda veya devlet kademelerinde motosikletçilerin sorunlarıyla ilgili konuşmaya gittiğimizde bize bakış açıları her zaman olumlu oluyor.
Açıkçası pek bir zorluğunu görmedim. Çünkü insanlar çok anlayışlı ve çok duyarlı olduğu için bir çağrımızda binlerce kişiyi toparlayabiliyoruz. Ama bazen de nasıl oluyor bilmiyorum. O kadar yayın yapmamıza rağmen çok az sayıda bir topluluk elde ediyoruz. Ama onun yanı sıra herhangi bir zorluğunu veyahut da bir sosyal medyada olsun veya kişisel söylemlerde olsun bir zorluğunu görmedik.
Yapıcı, insanların hayatını kurtarıcı, toplumdaki sorunları çözücü yaklaşımlarla bir yere gidersek hiçbir zaman karşımıza bir engel görmüyoruz. Yani çoğu şeyde başarmaya çalışıyoruz. Bugüne kadar başardıklarımız da var.
Şimdi TMP'yi aslında birçok insan motosiklet kulübü olarak bilir. Biz motosiklet kulübü değiliz. Biz 200'ü aşkın motosiklet kulübünün bir çatısıyız. Tamamen gönüllüler esasından oluşan bir çalışan grubu var, gönüllüler var. Buna elini taşın altına koyanlar grubu diyoruz, ETAK diyoruz kendi aramızda. Muhteşem bir özveriyle çalışan insanlar var. Ama Türkiye Motosiklet Platformu dediğim gibi kulüpler çatısı olduğu için 200 kulüpten oluşan bir çatıdır. Ve 200 kulübünde tamamen sorunlarını, dertlerini bir çatı altında toplayıp bizler de gerekli mercilere duyurmaya çalışıyoruz. Gelecek tabii ki ne gösterir bilmiyorum. Hep sorunlarımızın, bütün sorunlarımızın çözülmesini istiyoruz. Yani bariyerlerin her tarafa yapılması, trafikteki, parklardaki sulamaların yollara çıkmaması ve bunun gibi aslında birçok sorunumuz var. Hiç sorunumuzun kalmamasıdır amacımız.